Selam millet, ne habersiniz? Sağ olun, ben deyim, teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte Manor Lords'u devam edeceğiz. Köylülükten krallığa doğru bir kent geçişini yapıyoruz arkadaşlarım. Şimdi Gavatları kentimiz neyimiz eksik bizim? Yiyeceğimiz eksik. Koca kıştan geç gideriz. Şubat ayındayız. Bahar geldi mi o yiyecek düzelir arkadaşlarım. Hiç merak etmeyin siz. Şunu hızlandır verelim bakayım. Ne diyorsun Dezoğlu? Hazır olacağız. İstediğin zaman gelebilirsiniz. Buyurun gelin. Önemli değil, hallederiz. Şimdi Dezoğlu senin satışların ne durumda? Yok. Ticarethanende bir şeyler var mı? Var. Ama yani kalası ihraç edeceğim 12 liram yok. Gibi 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 şeyler. Önemli değil. Şuraya geçelim. <clears throat> Burası ne durumdaymış amcaoğlu? Aslında buranın da parası kalmak gider ha bu arada. Vallahi bak zenginliği kalmamış ha. Bir ticaret yapıyorduk ama yani. Kalasım ne durumda benim? 1200 kalas var arkadaş. Bunu ihraç edelim. Biraz para kazanalım buradan. Doğru muyum? Aynen öyle. Bir hareketlilik var kentte. Yeni paralı asker mevcut vardır. Şu evler 3. seviye olmuş mu? Olmamalı. De gidi de güzelliğe. Şimdi büyük ambar inşaatı tamamlandı diyor. Yani büyük ambar dediğin şuradaki büyük ambardır muhtemelen bu. Gavatlardaki büyük ambarlardan bahsediyordur. Şunlardan yani. Tabii büyük ambar büyük tahıl ambarı gibi. Buranın şimdi tarımı güzel. Tarımını hallediyoruz amcaoğlu. Bak tarımı şurada var. Arpa, buğday. Eksi 380. Yakında bunlarla bir kavgaya tutuşuyoruz biz, belli oldu. Bunlar kaşınıp durla. Bunlar kaşınıp durla, kaşıyacağım ben onlara. Sizi hiç merak etmeyin. Ben onları kaşıyacağım amcaoğlanları. Şimdi yakacak odunu. Burada kesip durmuşsunuz lan. Nerede bu benim keseceklerimiz? Aha bak. Aha, o da aşağı doğru kesik geliyorlar de. Yani aşağı doğru kesmek amcaoğlu ya. Bu oda yabani hayvanlar, hayatlar var. O bitki var. Sizin o kara kara gitmeniz lazım. O yüzden sizin yerinizi, konumunuzu 24 taneymiş ama yaz geldi ya, şimdi seni o karı taşıyabilirim amcaoğlu. Şuraya taşıyayım seni. Sen de o kara git. Sen de o kara git.
Abi o karı gidin. Hızırhane olarak da sen de o karı gideceksin Deazoğlu. Üçünüz de o karı taşınıyorsunuz. Taşının bakayım. Yapacak bir şey yok. Bizim memlekette bundan sonra böyle. Ekmek olmayana yemek olmaz. Yemek olmayana ekmek olmazmış. Şimdi Deazoğlu. Sen oraya taşını go. Sen yiyeceği arttır, yakacağı arttırırsın orada. Senin sıkıntın olmaz. Tabii. Sen tarıma ekile go bakayım amcaoğlu. Senin tarımdan dolayı çok fazla tarımı şeyin olacak. Ver abi hayvanımızı hemen oraya. Ver Deazoğlu hemen oraya oduncu kulübemize. Tabii. Bundan sonra böyle. Kraliyet vergisi arttı mı? Oğlum kaç kuruş oldu lan vergin? Maltane bir kişi vereyim mi? Ver. Abi. Hemen bir kişi daha geldi bak kavatlara. Var arkadaş. Ya nüfus arttırma meraklısıymışsınız lan siz de. Tövbelerim olsun yarabbi. Bak. Hemen bunu kalas ticaretini aç abi. Aç kardeşim. Kalaslar elde edeceğiz bütün her şeyimize. Abi şunları çekin bakayım ya. Abartmayın, ımızıtmayın bir şey canım. Güzel. Şimdi gavatlardan gelelim Hacı Gece. Hacı Gecemizde her şey gelişmiş durumda mı? Evet. Bak nüfusumuz var da. Biraz sesini kıs bakayım onu. Burada yemek problemimiz var. Yemek problemimiz. Yiyecek 5 ay çünkü burada. Şimdi burada tarla yapamıyorum ama tımar arazilerini yaptığım için tabii yiyecek artıyor her zamanki gibi. Bir şey değiştiremiyorum yemekte. Et, kasap az. Ya kasap arttıracağım ya da bu tımar arazilerinin büyüklerini yapacağım. Nereye? Buraya bir yere. Yani büyük bir tımar arazisi inşa etmem gerekiyor ki beni iyi bir gelir insan eylesin. Bak burası çok uygun buna. Şimdi şurada evi gel bakayım. Bak şimdi bak bak bak. Çok değil abi. Dur. Şuradan ya ne orman olmaz abi. Bir yana orman oldu mu olmaz. Mesela bak bu alan bomboş. Çok değil ya. Mesela şuraya kadar getirsem. Şuradan. Abi şuraya bağlamaya gerek var mı diye düşünüp durun da bekle. Dur amcaoğlu. Amcaoğlu bir dakika yolu ayarlayalım. Bekle. Şöyle bağla. Buraya bağla. Tamam mı? Bunu al gel. Böyle et. Böyle et. Böyle bağla. Bunu al gel. Böyle. Bunu da oraya bağladık mı? Tamam. Şimdi Delsoy'un oğlu. Şöyle. Tamam. Yani yollan buraları çevrelemiş oldum. Doğru muyum? Hemen geliyorum. Tımar arazilerimi belirliyorum abi. Çok abartmadan.
Böyle yapacağım ama abi büyük olacak. 3 tane ev yeter buraya. Çok zarar arkadaş. 3 tane ev yeter buraya. 3 tane ev yeter. Güzel oldu ama. Memleket güzel olma mı la? Bak adamlar ağaçları bildi dikip durla. Bundan sonra öyle. Şimdi üretim için depo alanı yok. Avcı kampı. Bende de mi yok? Burada da mı yok? Oo, üretime bak sen maşallah subhanallah. Şu 3 tane evi 4 tane 3 tane evi yapın bakayım. Yapın bakayım bizim alanda o. 204 arbalet var. Şu arbalete çık oraya yolla bakayım ya. Arbalet yolla bakayım açık tarafa. Kaynak alanından. Kaynak alanı nerede? Hot bir yerdeydi kaynak alanı. Hayır lan kaynak alanı şurada. Abi ne gönder, silah değil. Arbalet gönder bakayım bir miktar. Arbalet arbalet. Heh, arbalet gönder biraz. Alacağım, ne alacağım? Arpa alacağım. Arpayı nereden alacağım? Bu taraftan alacağım. Kavatlardan arpa almam lazım. Bunun üretimi ne durumda? Bir kişi ekleyebiliyormuşum. Ekleyelim. Beni geriye kaldı bir kişi. Senin 255 liran mı var? Hemen senin elma ağaçlarından elma yetiştirelim. Çok da yapmayalım elmadan. Çok abartmaya gerek yok. Tarım. Bu ne veriyorsun? Yumurta. Bu ne? Al. Kalası ne durumda? Çok da abartılacak bir düzeyde değilmiş. Biz yine sebze yaptıralım bunları da. Tarım arazilerinin en büyüklerinden yapacağım. Burası çünkü tarım çok elverişli bir yer. O yüzden arttırırken tarım arazilerini geliştirerek arttıracağım. Bak şurası inşaat tamamlanmış. Hemen gel abi şuraya. Nerede bu? Burası. Dezoğlu tarım. Yani sebze. Dezoğlu sebze. Dezoğlu sebze. Öyle bizde böyle. Şimdi 5 kişi var. Hemen bira var. Doğrama, demirci, ayakkabı. Demircide ne varmış? Yay dükkanında. Şimdi arbaleti ürettik yeterince. Kalas'tan da biraz doğrama mı yaptıralım? Bir kaya düşmüş bak. 200 satmışız bile çoktan. Bir an para kazanmaya başladık zaten. Arbalet durgosun da şu demirciyi gelsene bir. Çünkü bundan bayağı var değil mi bizim? Hayır lan. Şu erzaktan. Şeyden yani. Demir parçalarından bayağı var. Şimdi silah üretip duru. Silah 52. Silah 52. Az silah. Silah üretsin. O devam etsin silah üretmeye. Şimdi sende ne var amcaoğlu? İplik satıvatsın sen. Satık o bakalım. Bak yiyeceğimiz arttı. 6 ay çıktı bir an yiyecek. Daha dur. Daha oranın mahsulü toplanmadı.
Tamam, güzel amcaoğlu. Senin elindeki nüfusu ben iyi değerlendirmeye çalışıyorum olabildiğince. Gücüm yettiğince deniyorum ama şöyle bir şey de yapabilirim. Abi yün kasap 26. Tamam. Pazar alanları. İki pazar alanı da dolu değil mi amcaoğlu? İkisi dolu. Daha ne kadar olsun canım, ama pazarı geliştirmem lazım abi. Yani depolama alanını arttırmam gerekiyor. Depolama alanını bir tur daha yaptıralım. Birer tur daha depolama alanı yapalım. Şunlardan. Abi bundan yaptık mıydı bundan? Aynen, bundan iki tane birerden de edelim. Sen onu yapık o. Gavatlar ne durumdasın amcaoğlu? Abi sen yiyeceğin 10 ay çıkarmışsın ya. Yakacağın 4 aymış. Yakacağın 4 ay. Yakacağın azmış senin. Hemen buraya benim Orman İşleri Genel Müdürlüğü'nü inşa edelim. Bir de nüfus inşa etmem lazım. Nüfus. Buranın nüfusu ihtiyacı var amcaoğlu. <clears throat> Bak şimdi. Bak şimdi. Bak bak bak. Buraya nüfus ihtiyacı var ya. Bu nüfusu buradan karşılayacağım. Buraya bağla. Şöyle. Bak çok güzel bir alan. Hemen yapalım abi bu alanı. <clears throat> Pardon. Şöyle böyle abi ortadan ikiye. Tamam mı? Çok da abartmadan. Böl abi şunu da. Bunu da böl. Bunu da böldükten sonra Derzolu. Tamam mı? Bunu da böyle yaptıktan sonra ama bu olmadı. Dur. Şuradan ver bakayım şunu ya. Heh şöyle. Tamam. Amcamın oğlu. Şimdi bak bunu da böyle getiriyorsun. Bunu da buradan alıp geliyorsun buraya. Heh tamam. Gel abi şimdi tımar arazilerine. Şuraya ver. 28 tane mi vardı? Bak buraya abartsız söylüyorum sana, çok büyük yapmayacağım. Bu güzel. Karşılıklı olacak bu iş. Bak evin gıçı bu tarafta. Tamam, o orada olacak zaten. Evin arka tarafı da burada olacak ki burası hep güvenli bölge. Bence de. <clears throat> Ortası bahçe alanı olacak. Yani buraya vereceğim. Şuradan vereceğim. Şöyle ve şöyle. Böyle olacak. 16 keresteye ihtiyacım olacak. Aynen öyle. Ama burası bir kalsın. Şimdi buraya ben hemen kuyu inşa edeyim bir tane. Su kuyusu. Hemen anında. Çok faydası olur abi su kuyusunun. Buranın kilise ihtiyacı var. Sosyal aktivite olarak çok düşük. Gavatlar olarak. Aynen. Olay yok da 8 tane ev yapılıyor. Burası yapılı koysun. Burada bir derdim yok benim. Benim derdim hacı geçti abi. Hacı geçti, benim derdim var. Benim burayla derdim var arkadaş.
Abi bunları ben geliştirdim ama mesela bak. Mesela bunları ev sahibi yapabilirim. Tamam mı? Bunları yapabiliyorum. Bunu da yapabiliyorum. Bunu da yapabiliyorum. Mesela bunları geliştirebilirim. Yani şunlara. Seviye atlattırabiliyorum. Sıra sıraya. Ama ben buraya atlattıracağım. Buraya, buraya ve buraya. Şu 3 tane evi de arttıracağım. Sen nesin? Çiftlik evisin. Yapacak bir şey yok. Taş 74 mü kalmış? Abi toplayabildiğin kadar toplandı, taşı kapatalım gar yandan. Abi 7 kişi var şu anda. Tamam mı? Arttır şunu. Arttır. Nüfusum var ya. Nüfustan yana sıkıntımız yok ki. Artı 7 diyor bak. Uzak uzatmalar oynuyoruz. Nasıl espriydi? Avcı kamplarımız fena değil. Gelir de fena değil ama kereste. Abi kerestem 121'e çıkmış bir anda. 121'e çıkmış kerestemiz. Çok güzel. Yani bu güzel bir şey de. Bizim olan. Ya kerestenin çıkması güzel bir şey de. Şimdi ne yapabilirim diye düşünüyorum ya. Tamam iyi hoş güzel de amcaoğlu. Kerestelerin 2'ye çıkması demek. Harmoni, ahşap parçalar, demir ve maltaneden bira. Fırın da yapabiliyorum. Ama gerekli fırın şeye gitmedi. Kasap da yapabilirim. Et için. Miğfer yapabilirim. Ayakkabı üretin siz. Ayakkabı üret bakayım sen amcaoğlu. Aha! Geliyorlar. Bizim oğlanlar geliyor abi. Şimdi sizi yedim. Şimdi sizi yedim amca oğlanları. O kadar hazırlıklıyım ki. Aynen öyle. Toplanın bakayım şuraya. Daha asker alabiliyoruz mu? 23 tane. Bayağı 36 tane okçu alabiliyormuşum. Yok almayacağım. Ver amcaoğlu bakayım şu silahları bana. Abi sizi şuraya meydana davet ediyorum. Bakayım. O meydanda da benim adamdan varmış. Koş. Koş. Koş konumlara koş. Bu meydanda dövüşeceğiz. Ama burada dövüşeceğiz. Şimdi beklesin. Sen burada bekle amcaoğlu. Sen en önü geç. Sen buraya gel. Sen atış serbest olsun. Bekle. Atış serbest nerede lan? Okçulara. Okçuların atış serbest zaten ya. Sıkıntı yok. Vurun. İşte bu. Daha gelmeden hemen 3-5 kişi azalttık bile.
Vurun abi, vurun abi. İşte bu. Bozmak yok düzene, bozmak yok. Düzene bozma. Ha şöyle. Siz saldırın. Arka arkasına saldırın oğlum. 32 kaldı ama bak, mızraklar azalmış. Miğfer yapmam lazım bunlara. Geriye. Geriye. Dön. Güzel. Amcalar koşun bakayım geriye. Koş. Şimdi benim zırhı ihtiyacım var amcaoğlu. Böyle olmaz. Bu böyle kabul edilebilir bir durum değil. Zırh. İki tane ona mı ihtiyacım varmış? Aa, et tanemiz var da onu yapmadık. Onu kaldırdım ya ben şuna. Yeah. Bunu yapalım oraya da. Dezoğlu, dağılın işleriniz güçleriniz hadi. Hadi bakalım. İşleriniz güçleriniz hadi. Hadi hadi. Burası arttı bak. Bak bunu seviyorum ha. Vallahi bak. Pazar yerindeki stoğumuz arttı. Ambarımız var mı? Var abi. 1, 2, 3 desem. 1, 2, 3 desem. Bir kişi mi kalıyor? Daha 6 tane boş yerimiz var ya. Güzel. Pazar alanları açabildiğiniz kadar açın. Arttırabildiğiniz kadar arttırın. Sen öküz söyle bakayım. Olmazsa ben bir tane çiftlik ev söyleyeceğim. Hane ihtiyaçlar tezgahı. Şimdi Ezoğlu. Senin bunu ihtiyacın var. Neye ihtiyacın var benim orada? Nüfus ihtiyacım var değil mi? Güzel. Güzel bir karşılama töreni hazırlamışım Deus'lara. Güzel oldu bu. Neyim eksik benim? Yiyeceğim eksik. Yiyecek tezgahı arzı. Güzel, artsın artsın. Şimdi buradan tuz rezervi çıkartmam gerekiyor benim. Sen ne durumdasın? İnşa ettin mi evlere? Edip durursun. Edik o bakalım sen amcaoğlu. Edik o bakalım inşaatı. Edik o bakalım gavatlar olarak. Bir kişi gelmiş bile çoktan. Ne ara geldin lan? Hemen buraya ormana verelim ki ormanımızı eksiltmeyelim ya. Açıkta kalan stoklar ıslanıyor tarla. Ama toplumda zorluk mu çekiyorsunuz? Şimdi ben bu arpayı yollamam gerekiyor değil mi? Ben arpayı işlerim. Sen arpayı beni yolla. Hayır şu şeyi tıklasana bir. Ya bir dur ya. Oraya değil. Şuradan gel bakayım. Arpa yolluyorsun, balık alıyorsun. Tamam yolla, arpa yolla. Sen ben arpa yolla bakayım Derzoğlu. Aynen.
Nalbatçı inşası tamamlanmış. Hemen ver abi nalbatçıya. Ver. Demire iyice stok üretip dururuz da. Orada başka bir şeyimiz var mı? Bak. Pazar alanımız yükseliyor amca olanları. Ambarımıza kadar gelişmişsen pazar alanı da o kadar yükselir. Şimdi 5 tane daha mevcut yaşam alanı konulabiliyor. Ekstradan ekstradan. Şimdi ben buraya miğferci açacağım. Ama ben buraya ne açacağım? Maltaneden bira üretsin. Tabi. Biraz yiyecek işlerimizi arttıralım. Şuraya da, şu alana da, şu boş alan var ya. Hatta senin bitki var mı şu anda? Meyven yok değil mi? Sebzen var, yumurtan var. O bile yetmiyor bak. O bile yetmiyor vallahi, görüyor musun? Ama benim şeyim yok ki. Ne ara kış geldi yine ya? Kış yeni bitmedi mi oğlum? Töbeler töbesi. Bitki stom ne durumda? Boya atölyesinden boya üretiyorsun ha? Vay vay kerata vay. Vay kerata. Ay vergin ağzını tövbe yarabbi ya. Şimdi boya üretiyorsun ya sen şimdi. Boya üretmek önemli değil. Boya üretmek demek beni zorluk yaşatıyorsun şu anda. Boyayı ben nereye koyacağım ya? Arpı gönderiyoruz da bu arpı için bu çiftlik evini arttırmam gerekiyor benim. Arpı yollayacağız. Oradan balık alacağız. Katır siparişini bulunalım mı? Bulun bulun. Katır söylemeyin lan. Manyak. Sen şu ormanı arttır abi. Benim kereste çok lazım olacak belli ki. Kalasım az çünkü. Neyim eksik lan? Yakacağım eksik burada. Yakacak burada yok mu oğlum? Var. Eksik diyor ama. Ne demek eksik ya? Şunların yiyecek stoklarını arttır. Sebzelerini, sebze ver yani. Abi yetmiyor herhalde. Bilmiyorum ki, anlamadım. Kavat inşaat tamamlandı, tırman arazisi. Tımar arazisi birinci seviye. Ne birinci seviyesi lan? Ha bunlar tamam. Tamam anladım. Tabi seviye arttıkça da şeyler de artıyor. Doğru. Buraya verdik, buraya verdik, buraya verdik. Şu alan boş kaldı arkadaşlarım. Taş ustası kampını bırakalım artık. Bunu yık. Taşla maçtan bir işimiz kalmadı derz olanları. Tamam mı? Taşla maçtan bir işimiz kalmadı. Burayı ne yapabilirim? Ya burayı ağaçlandıracağım. Ya da şu alana fırın yaptım ben hiç. Fırın burada değil mi? Yakın fırın yok. Ne yapabilirim lan şu ortaya? Yine üretimden dayalı bir şey yapmam lazım ya. Bakayım. Yani arpa var. Burada neyim var? Tahılım, unum var.
Ya gelin şöyle üretimi dayalı bir şey yapmam lazım. Boş kalıptır orası. Boş kalmasın canım. Boş kalan yerleri sevmeyiz. Kilim var. Kiremedim var. Oyun var. Boyun var. Şimdi oraya tarla düşünsem buraya ne ekilebilir ki? Şuraya. Gernik, keten, arpa. Buğday ekilebiliyor. Çavdar ekilebilir belki. Koku geliştirme aşamasında mı? Yangın tehlikesi. Oo, bunlar geliştirme aşamasındaymış. Gösterge yok. Ya şu meydana ne edebilirim diye düşündüm de. Aklıma da bir şey gelmiyor artık ya. Dursun bakalım ya, acelemiz var Allah Allah. Şimdi sen neyi geliştireceksin? Sen maltaneden biri üreteceksin. Sen bana miğfer üreteceksin ki zırh üretmem gerekiyor benim. Gelişmem için neye ihtiyacım vardı benim Diyazoğlu? 3 tane değil, 7 tane daha. Bu. Neyse arkadaş. Güzel oldu. Bir kişi daha gelmiş. O bir kişiyi de ben hemen tezgah ardını verelim. Tahıl ambarını verelim mesela. Bir öğretmeye başladık adam akıllı. Güzel bir üretiyorum. Tuz, mum. Bitki. Mum nasıl üretiyordu lan? Mum nasıl üretiliyor? Tam mum için bal gerekiyor değil mi? Arı gerekiyor. Mum başlıyor. Nerede üretecek? Mum buradan üretemezsin. Bu odadan yok mum. Yani şunu şuradan üretmen gerekiyor. Şuradan. Arıcılıktan bal toplar diyor. Ama bunun için diyor dalları açman gerekiyor diyor. Falan filan. Köşk. Gerekli yerleşim seviyesi küçük köy. Hayvan pazarı yaptık. Tarım alanı yaptık aslında ama. Yeni paralı asker mevcut. Hacı gece birisi daha gelmiş. Aha, aile üyesi yerleşiyor. Yerleşsin. Güzel amcaoğlu yerleşsin güzel. Hoştur. Şimdi yel değirmeninden bir aden demezsem acaba da düşünüp durun da. Az üretiyorum zaten ya. Bunları geliştirmem gerekiyor. Bunlar gelişiyormuş lan. Vay be, hepsi gelişiyor arkadaş. Neyim eksik benim bu da? Yiyeceğim eksik. Hala yiyecek sıkıntısı çekiyorum ya. Hala daha yemek problemi çekiyorum. Neyse amcaoğlu. Şimdilik bu kadar yetersin diye olanları. Bunu burada bırakalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomu benim kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun bir sonraki bölümde.